Son dönemlerde sebze ve meyve fiyatlarındaki artış vatandaşın cebini yakarken sarımsak da en çok zamlanan ürünlerden biri olarak dikkat çekiyor.
Normal az ekim. Şu an az ekim. Sezon tufan olduğu için. Yani 10 gün sonra biraz daha düşer.
Kilosu 150 liraya kadar çıkan sarımsak hem alıcıyı hem de satıcıyı düşündürüyor. Hal böyle olunca vatandaş artık sarımsağı taneyle alır hale geldi.
Pazartesi pazarı tezgahlarında bu haftanın şampiyon ürünü sarımsak oldu. Hemen hemen her yemeğin içerisinde yer alan yeni sarımsağın kilosu 100 TL ile 150 TL arasında değişirken eski sarımsakta bu rakam 250 TL'ye kadar çıkıyor.
Kilo 70'e satan var, 80 var kalitesine göre, 100 lira. Böyle şu demetleri 50 lira. Yani sağlam olduğu için, fire vermediği için biraz daha sağlam, 200 lira falan.
Sarımsak fiyatı sebze ve meyve fiyatlarını solladı. Pazar esnaflarından Cihan Yatmaz sarımsak fiyatlarının yüksek olmasını üretimdeki azalmaya bağladı. Bu sezon sarımsak az ekildi. Şu an turfanda dönemi olduğu için fiyatlar biraz yüksek. 10 gün sonra biraz düşüş bekliyoruz ifadelerini kullandı. Yatmaz, vatandaşların bütçelerine daha uygun olduğu için genellikle bağ olarak satın aldıklarını dile getirdi.
Şöyle bağ olarak satıyoruz. Demeti 50 lira. Hani öyle mi alıyor? Aynen 100 lira. Çoğunluk böyle ucuz olduğu için böyle alıyorlar. Kilo da 80 lira, 100 lira ama yaprağı da giriyor içine. Var, tepki var. Normal ya. Şimdi şöyle biraz tane alıyorlar. Demet yaptığımız için, alım gücü olduğu için böyle demet alıyorlar. Daha uygun yani. Normal biraz daha Niğde ama ucuz. Niğde pazarları ucuz yani. Bayağı ucuz. Ya meyve olarak biraz daha yüksek. Sebze düştü. Bak salatalık 10 lira. Domatesler 15-20 lira. Patates, soğan 10 lira. Tufan daha 20 günü var. Bir ay var hızlanmasına sarımsağın. Ondan sonra biraz daha düşer. Düşer tabii. Aynen bir ay sonra sarımsak biraz daha düşer yani. Bu şekilde kalmaz. Biraz daha düşer. Hızlanacak çünkü.